Disease.
Merhaba, Mersin V I P Gayrimenkul Işıl Seymen ben. Bugünkü durağımız Erdemli Kocahasanlı Gürtur iki sitesi. Gürtur iki sitesi muhteşem yatay mimarisiyle üç kattan oluşmaktadır. Dairemiz ikinci kat ara kat olup kuzey-güney cepheli üç artı bir şeklindedir. Buyurun Gürtur iki sitesindeki dairemizi izleyelim. İyi seyirler.
Bitch, yeah, yo. Niggas talk crazy on tweets. They don't want it cause I come to defeat. They don't want it. I peep, these niggas all sweet. Bamboo sticks all in the Jeep. It's a new weirdo every week. Weirdo. Get the work, put it up for my seeds. Put it up. No cure for the I G disease. No cure. Anything for clout.